Sevgili dostlar, öncelikle herkese merhabalar. Bir akşamüstü gerçekten doğanın en sevdiğim hallerinden birisi. Eski insanların toprak kaymasını önlemesi için ve bahçe yapımını, yani yamaçları bahçe yapımı için kullanmış oldukları bir tekniktir. Bu görmüş olduğunuz bentler. Bu şekilde hem toprak kaymasını hem de bu yamaçları arsa, bağ yapabiliyorlardı. Görmüş olduğunuz gibi buradaki doğal güzellik, yani sıradan bir görüntü diyebilirsiniz. Ama insan içinde olunca gerçekten ee, mutlu oluyor. Yani şu görüntüler insana huzur veriyor diyebilirim. Bakın, şu şekilde göstereyim. Burası kuzey yamaç olduğu için e, kısım kısım e, karlar mevcut. Biraz rüzgar olduğu için harici mikrofon kullanıyorum. Onu da belirteyim arkadaşlar. Şöyle en sevdiğim alanda şu görmüş olduğunuz kısımlar. Bu şekilde ağaçların alt kısmından geçmek, evet, gerçekten güzel oluyor. Şöyle bakar mısınız? Gerçekten e, güzel bir görüntüye sahip benim gözümden. E, güzel bir manzara diye düşünüyorum. Güzel olduğunu bildiğim için de sizlere göstermek istiyorum. Şunlar basamaklar, e, bentlerin arasındaki basamakları ve bu alandaki yol kısmı görüyorsunuz. Evet, geldik bugünkü gezmek istediğimiz alana. Giriş. Kaya yapısı zaten e, bu tip kayalarda genelde kaya mezarları, kaya kiliseleri, kaya evleri, aklınıza gelebilecek her şeyi o dönemde kayanın içine yapabiliyorlardı. Şimdi e, şuradan flaşımızı da açalım. İçerisinin pisliğini anlatmayacağım arkadaşlar. Artık e, yoruldum. Havalandırma. Buranın küçük bir oda olmasına rağmen e, bir havalandırma alanı açılmış durumda. Burası bir kaya kilisesi arkadaşlar. Giriş kısmı şu görmüş olduğunuz kısımmış ama şu anda ön taraf tamamen e, tahrip olmuş durumda. Evet, büyük bir kaya kilisesi arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bugüne kadar anlattığımız gibi onlarcasını gösterdim. Belki diyorum ya, Kayseri, e, Niğde, Nevşehir, Aksaray bölgesinde kaya kiliseleri sayısı olarak çok fazla arkadaşlar. Belki de sadece Kayseri'de bin veya bin beş yüz tane kaya kilisesi olabileceğini düşünüyorum. Hani sayısal olarak bunu saysak tam sayı bile çıkartabiliriz ki bunlar birçoğu da yıkılıp gitti.
O insanlar o dönemlerde buralarda ibadetlerini yapıyordu. Dediğim gibi hep anlattım. Ee, dinin yani Hristiyanlık dinin yasak dönemlerinde başladı ve kayaya kolay işlenmesinden dolayı bu alanları kendilerine ibadethane olarak kaya işlerindeki yapmış oldukları bir mimari düzen olaraktan insanlar ibadetlerini bu alanda yapıyorlardı. Yani Kaya Kilisesi'nin içinde olmayacak şeyler de mevcut. Kendimizi nasıl bir e, ileriye, gelecekte nelerin beklediğini görebiliyoruz. Kaya Kilisesi'nin geleceğini de görmeliyiz. Görmüş olduğunuz gibi Kaya Kilisesi'nin hali uzun yıllar dayanabilecek durumda değil. on üçüncü yüzyıldan kalma ee, ve o günden bugüne kadar tahrip fazla olmuyordu ama son iki yüz yıldır bu alanlar aşırı bir tahribe maruz kaldı. Hani bu kimi isteyerekten, kimi istemeyerekten. Ee, bunları anlatmayacağım. O kadar yer gezdik. Onlarcasını görüyoruz dediğimizde e, bu alanlarda neler olabilir? E, nasıl bir yapılaşma var? Mimarileri, düşünceleri, yapılış şekilleri, her şeyini dikkate alaraktan bu alanları geziyoruz. Ve bu, bu alanlardan çıkardığımız onlarca tercümemizi yazılı olarak da bunları bir kenara not ediyoruz arkadaşlar. Ve birçok alana girdiğinizde, bir şey gördüğünüzde ya bu işte şunun aynısındandı diye biliyorsunuz. Giriş kısımları görüyorsunuz. Bu şekilde gerçekten güzel bir kaya kilisesiymiş döneminde. Sonradan inşa edilmiş arkadaşlar. Onu belirteyim. Bakın burası e, ahır olarak kullanılmış ve ahır için, hayvanlar için bir e, havut sistemi oluşturulmuş. Sistem diyorum, takılmayın arkadaşlar. Sadece mantık olarak söylediğim için bunu o şekilde belirtiyorum. Bir de yan tarafa geçelim. Burası görmüş olduğunuz gibi fazla bir nişin bulunduğu alan. Bu nişlerin birçoğu normalde Kaya Kilisesi'nde yokken son dönem, yani bundan iki yüz üç yüz yıl önce bu alanlar tamamen bakın kazı yapılmış. Boş bir kazı dediğimde herkes nereden biliyorsun diyecek ama maalesef öyle. Şu görmüş olduğunuz baca, e, bu alanı açan insanlar şu görmüş olduğunuz nişleri de oluşturdu. E, bu alanlardaki ibadethanelerin terk edilmesinden sonra boş kalan kaya kiliseleri burada yaşayan insanlara bir e, hayvan gübresi sağlaması için E, güvercinlik sistemi oluşturdular ve bu şekilde insanlar bu alanlarda e, bu küçük görmüş olduğunuz küçük küçük nişleri yaparaktan her birine bir güvercin mantığıyla güvercinler burada barınıyordu. Pisliklerini yere döküyordu ve bunları demek ki gelmiş olduğumuz o bahçelerine, bağlarına o gübreleri saçıyorlardı. Yani buradaki mantık yine e, bir medeniyetin yapmış olduğu eseri bir sonraki gelen medeniyet istemeden tamamen iş amaçlı veya geçim amaçlı yapmış olduğu bir tahribat. Tamamen diyorum ya, bu bilerek yapılan bir tahribat değil. Ama bilerek yapılan tahribat şu görmüş olduğunuz tahribattır. Hiçbir şeyin olmadığını söylediğim onlarcasını gezdik, onlarcasını söyledim. Hala bu alanlarda bu kazı da eski değil arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz kazı. Yani yaklaşık iki yıldır veya daha uzun yıldır kayıt alıyoruz. Onlarcasını gezdim. Belki de yüz tane Kaya Kilisesi videosu vardır. Bunları anlatmamıza rağmen hala bu alanlarda kazı yapılıyorsa sorun tamamen insanlarımızın kendilerindedir. Çok net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Şurayı tekrar dıştan da buranın da dışını gösterip o şekilde bitirmek istiyorum. Özel mülk arkadaşlar, orada yazıyor ama şu anda şöyle göstereyim. Özel mülk girilmez yazıyor. Yazının kendisi şu anda yok. Son kısım olarak burayı çekiyorum. Kaya Kilisesi'nin oluşumu yapılmış olan kısım bu şekilde. Kayalar kesilmiş. E, bacalar içine görmüş olduğunuz gibi oyuntular açılmış. Ve bu şekilde bir tarihi bizlere bırakmışlar. Ama maalesef biz e, ve bizden önceki insanlar, yani bizim atalarımız bu alanlara maalesef yeterli e, değeri gösterememişler. Yani biz de e, elimizdeki kıymetin değerini sonradan anlamış durumdayız. E, içerideki güvercinlik sisteminden dediğim gübreleri de şu görmüş olduğunuz bağlarına, şu görmüş olduğunuz alanlar var ya arkadaşlar, buraları ekiyorlardı. Ne istiyorlarsa. Zaten aşağıdan su geçiyor. Görüyorsunuz. Aşağıdan küçük bir çay geçiyor diyelim. Ve bu alanlarını hem sulayabiliyorlar. Eğer ki yukarı yukarı kısımda su varsa demek ki kanallar su içinde olabilir, bilemiyorum. Ama şu gübreleri bu görmüş olduğunuz düz alanda kullandıkları kesindi. Bu şekilde burada bir kalacağız arkadaşlar. Hava gerçekten güzel. Yani eksi bir, eksi iki artık sıradan bir hava olarak görüyoruz. Alıştık artık çünkü soğuk havalara.
Şurada güzel bir piknik olur diye düşünüyorum. Tam şu orta noktada. Çevremizde hiç kimsenin olmadığı bir noktada güzel bir akşam bizi bekliyor. Herkese şimdiden güzel bir akşam, hayırlı akşam diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.